Kimse görmek istemeyenler kadar kör değildir. Bazı insanları vicdanları yönetir, bazılarını egoları ve bazılarını da gururları. Vicdan süründürür, ego kör eder, gurursa yalnız bırakır. Hiç düşündün mü bir gün karşılaşırsak, düşman gibi değil de pişman gibi bakışırsak? Büyüdüğünü anlıyor insan, önceden konuştuğu konularda sustuğu an. Beklemek cehennemdir ama beklerim seni. Ben güvenimi, uğruna kendimi bile unuttuğum, derdini derdim bildiğim, hüznüne ortak olduğum, her türlü fedakarlığı gözümü kırpmadan yaptığım o insanların aslında umurlarında olmadığımı fark ettiğimde kaybettim. Sevmek için yürek, sürdürmek için emek gerek. Tek başına hayatı öğrenen insanı kimse yokluğuyla korkutamaz. İçime attıklarım benden daha ağır. Sabretmeye alıştıysan inan bana çok şey yapmışsın. Bir gün kızsan bana, alsan başını 100.000 yıllık yere gitsen, dönüp kavuşacağın yer benim demedim mi? Sonra çekildim bir kenara, seyrettim bütün olup biteni. Baktım kimde ben ne kadarım, kim bende ne kadar kalmış diye. Bir kadının güzelliği gözlerinden görülmelidir. Çünkü bu onun kalbine giden kapı, aşkın bulunduğu yer. Ve bir ayetin sıcaklığı sarıyor yüreğimi. Allah sabredenlerle beraberdir. Bizim bir çayımız, bir de çay içerken düşündüğümüz insanlar var. Ozon tabakasının lafı mı olur? Güven tabakası delindi. Dua gibisin bana, ne vakit seni ansam bir huzurun içine düşüyorum.
Aldatmasın seni masum bakışlar. Kim bilebilir, belki de şeytan ayakta alkışlar. Unutma, güneş parlarken herkes seni sevebilir ama gerçekten seni kimin sevdiğini fırtınalar estiğinde anlarsın. Ne demiş şair? Uyuyalım, hiçbir şey olmazsa sabah olur. Yüreğini vermeli insan tuttuğu ele, kucakladığı dosta, dokunduğu omuza, baktığı göze, dinlediği söze. Duyguları açığa veren gözler olmasa, kalp hislerin mezar taşı olurdu. Canımın içi, sen hangi şehirden kaçıp geldin yüreğimin orta yerine? Uçmak için kuş olmak gerekmiyor. Küçük sevinçler olsun yeter. Yüz yüze herkes iyi de asıl mesele sırtımızı dönünce başlıyor. Edebim el vermez edepsizlik edene, susmak en güzel cevap edebi elden gidene. İnsanı en çok yoran hayatın ağırlığı değil, değer verdiği insanların nankörlüğü ve vurdum duymaz sağırlığıdır. Zaman sadece acıları yok eder, anıları değil. Belki bugün ettiğin dua yarın kabul olur. Belki de daha iyisi olur. Gözlerin ruhunun gücünü gösterir. Kalpten ağrımız var, geçmez. Bekleriz, hep bekleriz. Hafta boyunca cumayı, yıl boyunca yazı, ömür boyunca mutluluğu. Çünkü kime iyi davrandıysak hep kullandılar. Eğer hala yalnızsan Allah seni birilerinden koruyor demektir. Varlığımın yok sayıldığı bir yerde yokluğumu yük etmem ben kimselere.
Bir zamanlar senin çirkinliklerin de güzeldi. Şimdi güzelliklerin bile çirkin. Bazen insanlar hiçbir şey yapmadan bile yorulabilirler. Düşünerek, özleyerek. Ben beklerim, dönmen için değil, pişmanlığını görmek için. Aklınız neredeyse ahlakınız da oradadır. Seven ne unutabilir ne de vazgeçebilir. Biz umudumuzu yalnızca Allah'a bıraktık. Sevdiğim çaresizliğimden gayrı hiçbir kabahatim yok benim. Aşına, ekmeğine, kahrına, karanlığına, özlemine, umuduna kat beni. Aşık olmak değil de birine gözü kapalı güvenmek istiyor insan. Ey sevgili, nedir yüzündeki acı, yoksa kırılan hayallerin mi battı eline? Ne güzel bir dua, niyetin kaderin olsun. Bakma öyle suskun durduğuma, dağların da sesi çıkmaz, unutma. Mutluluğun ne olduğunu öğrenmek istiyorsan bir çiçeğe, bir kuşa, bir çocuğa bak. Onlar yaşamın kusursuz resimleridir. Vazgeçilmez olan sen değildin, vazgeçmek istemeyen bendim. Tüm dostlarıma yetecek kadar iyi niyetim, sınırını aşanları susturacak kadar da cesaretim var. Size sıradan biriymiş gibi davranan hiç kimseyi sevmeyin. Gözlerin çocukluğuma inmek gibiydi. Belki de o yüzden inandım her masalına. O senin neyin olur dediler. Uzaktan dedim, uzaktan yandığım olur kendisi. Kavga etmeyi bile sevdiğiniz insanlar vardır. Çünkü sonunda hiçbir şey olmamış gibi birbirinize güleceğinizi bilirsiniz. Kalbiniz gibi geçsin hayatınız. Hayat biz plan yaparken başımıza gelenlerdir. Yarınlar güzel olacak demişlerdi. Daha ne kadar yatıp kalkacağız? Zincire vurulmuş küfürlerimin kilidiyle oynuyorsun, yapma.
Hayatınızı başkalarının problemlerini çözmek için harcamayın. Zaman zaman yine uykusuzluk çekiyorum ama çok da takılmıyorum artık bu uyku konusuna. Uyuyunca geçmeyen şeylerin olduğunu anladığımdan bu yana. Ben kimseye beni sevsin diye soytarılık yapmam. Ya sever bildiği gibi, ya gider geldiği gibi. Ölümü o kadar kolayladılar ki yaşamak olağanüstü bir şey oldu. Sen yeter ki çocukluk yap, gönlümde salıncağın hazır. Belki de hayat yanlış anlayınca güzeldi. 5 dakika önce mutsuzluktan ölürken, 5 dakika sonra beraber kahkahalar attığım insan benim için herkesten değerlidir. Çocuk olsam yeniden, bir tek düştüğüm için acısa içim ve kalbim çok koştuğum zaman çarpsa sadece. Kazanmak her şey değildir ama kazanmayı istemek her şeydir. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, bizi sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun. Siz gibi değerli, kıymetli, özel dostlara sahip olduğum için kendimi çok şanslı görüyorum. İnşallah sizler de bizim paylaşımlarımızdan, yaptığımız çalışmalardan aynı duyguyu, aynı sevgiyi, aynı hoşgörüyü hissediyorsunuzdur diye umut ediyorum. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Ortak parolamız bu. Hepinizi kocaman, kocaman çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Saygılar, sevgiler, hürmetler ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı dostlarınızla paylaşmayı unutmazsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Saygıyla her şey ama her şey gönlünüzce olsun.